Helal olsun vallahi, erkek adammış.
Patladı be sıkıntıdan kaç gündür. Ben de olsam kırardım vallahi, aferin.
Üç günde otuz paket sigara içmiş.
Kendini aşağı mı atacaksın Cafer amca?
Yok aslında, niye kendini alsın? Şöyle durun yalnız Gül, tahtaları kafamıza atabilir ama.
Ama çekil şöyle, kafanı mı kırtacaksın salak salak?
Benim adım Cemil. Kimsenin esiri değilim ben. Cemillere öyle tahta perde mahta perde sökmez. Kırdım işte.
Ne yapıyor yine o baykuş?
Cemil Bey amca Herkül gibi penceredeki bütün tahtaları kırdı.
Ha, intihar falan etmesin de.
Yok amcacığım öyle değil. O da senin gibi karısına kızmış.
Ne konuşuyorsun sen öyle aptal aptal? Al köpeğini git şuradan hadi.
İşte hepinizin önünde söylüyorum. O içerideki Sevim Hanım da duysun.
Aa, aman Gül, al kızları kaç, atıyor.
Aman aman çekilin. Ne yapacağı belli olmaz o ayyaşın. Bak hala dikiliyor. Çekilsene şuradan evladım.
Yeni yılda yepyeni bir Cemil göreceksiniz karşınızda. iki binli yıllara hazırlanıyorum. Savulun, dağıttım, parçaladım gördünüz.
Helal olsun.
O kadar. Parçalarım. Benim adım Cemil.
Ah Halis! Oh mein Gott! Ne oldu öyle yavrum?
Cemil amca penceresini kırdı anne. Öyle güzel ki karısına sinirlenmiş.
Aa, sen de orada duruyor musun yavrum? Ya kafana bir şey gelse Allah korusun?
Söylüyoruz ama efendim dinlemiyor ki oğlunuz.
Dinler efendim, benim oğlum büyüklerinin sözünü dinler. Hadi yavrum Halis, al abadiyi git. Hadi.
Gidiyorum anneciğim.
Aman aman bahçeyi falan kirletmeden hadi yallah.
Aa, yallah yok efendim. Terbiyeli köpek o, kirletmez. Kirletse bile bakın faraşımız süpürgemiz elimizde. Biz pisliğimizi topluyoruz.
Aman size de bir şey söylenmiyor Alaman bozuntuları. Cafer.
Buyurun.
Toplayın şunları koyun bir köşeye.
Baş üstüne. Yardım et Gül.
Yeşim hadi kızım sen geç kalma okuluna.
Koy şunları da çantana kızım.
Zır deli bu adam. Çok tehlikeli. Tutmalı bir zabıt doğru tımarhaneye.
Hadi kızım hadi. Başladı yine zaptı.
Genel kurul var ya, bırakıyormuş yöneticiliği.
Hı. Aman defolsun.
Yok Gül, bırakır mı o domuz? Taktik taktik.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Yok canım, ne gizlisi. Baykuş baykuş. Deli hakikaten. Üç günde otuz paket sigara içmiş.
Bundan sonra böyle.
Tamam.
Ha, herkese de söyledim.
Duydum.
Gezerim, tavla oynarım, biramı içerim. Kimse karışamaz.
Karışan yok zaten. İstediğini yap.
O kadar. Yaparım. Benim adım Cemil.
Cemil Cemil.
Sigarayı bıraktım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Yepyeni bir Cemil göreceksiniz bundan sonra karşınızda.
Görelim.
İçkimi kimseden saklamam. Ortalıkta içerim.
İç geber.
Terzi yamağı yok senin karşında. Benimle güzel konuş.
Bana bak, tepeme attırma benim. Ne yaparsan yap dedim. Karışmıyorum o kadar.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Şu tahtaları getirdim ama.
Ne olacak onlar?
Belki yine lazım olur.
Aman yok yok, serbest bundan sonra, al götür.
Götür, görmesin gözüm onları. İşkence aletleri.
Bira falan söyleyeceksen çekinme, söyle.
Kimseden korkum yok benim, söylerim.
Anam.
Getir on kutu. Bundan sonra şişe şangırtısı yok.
Anam, ne diyorsun yenge?
Hah, yengen karışamaz.
Getir getir, her şey serbest, ben karışmıyorum.
Anam.
Duydun mu? Benim adım Cemil.
Hakikaten Cemil'miş. Tebrik ederim vallahi.
Bambaşka bir Cemil var artık karşınızda beyefendi.
Eh hadi inşallah. Babacığım, kapıcı, kapıcı. Baban öyle kapıcı değil. Kapıcıların kralı, kralı.
Ne oluyor beyefendi?
Ne olacak efendim? İyilik, sağlık.
İndir şu ayağını, terbiyesiz. Aa, atmış bacak bacak üstüne.
Ne yapacaktık? Dinlenmek bizim de hakkımız değil mi?
Konuşma konuşma hadi. As şunu camı kenara.
Asalım.
Sırtın sağlammış ha?
Sağlam çok şükür.
Tabii. Aldın arkana o haydudu, konuşursun böyle şimdi.
Aldık, Allah razı olsun.
Bıktım bıktım apartmanından da yönetiminden de. Şu toplantıyı yapalım, topunun Allah cezasını versin.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Efendim maşallah, ne güzel sizi böyle görmek.
Birlikte işe gidiyoruz.
Oh ne güzel ne güzel, sefa ile efendim.
Yeni bir duyurum var.
Var efendim var. Bırakıyorum ben de bu yıl. Anlatacağım genel kurulda tek tek apartmanda dönen rezaletleri. Uğraşamayacağım daha fazla bu çeteyle, haydutlarla.
Anam katil.
Heh, ne demişler? İtağın çomağı hazırla. Buyurun efendim, buyurun.
Gel koçum bir el at şunlara.
Baş üstüne.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdürüm. İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi, İyi günler.
Kız aman dikkatli taşı o çantaları. Kırılacak şeyler var içinde.
Duydun mu koçum? Vatandaş U S dolar, Deutsche Mark döktü onlara.
Telaş yok, telaş yok. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Oo sayın abim hoş bulduk. Çıkmışsın maşallah delikten.
Çıktım. Kırdım attım hepsini. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, of course.
Ha kızım koş yardım et.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yardım et Gül.
Alayım Şengül Hanım'dan.
Hart diye yapışma öyle kız. Şapka var içinde, ezilecek.
Aman dikkat etsene evladım. Efendim vallahi siz olmayınca apartmanın tadı tuzu yok. Frankfurt'a mı gitmiştiniz?
Gitti komşum. Frankfurt, Berlin, Paris vatandaş havasını aldı.
Ah efendim ne güzel ne güzel. Usul çalışmalarımıza ne zaman başlıyoruz hanımefendi?
Aman kız, senin de aklın fikrin derste. Dur bir nefes alalım.
Anlasınlar, hepsi şahit. Verdim dersini Sevim'in. Kimse dokunamaz benim özgürlüğüme.
Dokundurtmayız sayın abim. Vatandaş penceresinden bakacak. Biraderi gördün mü koçum, evde mi?
Evde galiba Yavuz Bey.
Ne? Bu saatte?
Evde olması lazım efendim. Ben de çıktığını görmedim.
Vatandaşa kelek ha, yokluğumuzda ense.
Kelek tabii lan. Dedik sana. Çalışır mı o herif?
Ablacığım güzel konuşalım. Hasretmeyelim vatandaşı.
Buyurun.
Hay Allah. Gelir gelmez canınızı sıktık sizin de. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Ayakta kalmayın.
Tamam tamam. Ha? Yok mu? <laughs> Ya Hamitciğim, kardeşim, canımı sıkmayın benim. Rahatsızım, yatıyorum evimde. Aa! Tak gelmeyeyim oraya, tamam mı? Hadi bakayım.
Yat Sedat'cığım, yat sevgilim. Nereye gidiyorsun? Aa bırak, Allah'ın aptalı sen misin? Adam Almanyalarda metresiyle tatil yapsın. Biz de burada horozuyla gak gak guk guk.
Serpil'cim, sevgilim, hayatım, şımartıyorsun beni ya.
Hmm. Hmm.
Sevgilim bu ne kahvaltı böyle? İngiliz kraliyet ailesindekiler gibi şerefsizim.
Afiyet olsun canım. Ne zaman dönüyor bunlar tatilden?
Vallahi bir haftadan önce dönmezler hayatım.
Oh, vur sen de vurabildiğin kadar.
Kocandan kaçar mı sevgilim? Vuracağız tabii tak. <laughs>
Anne.
Efendim?
Ben gidiyorum. Alır mısın şunu lütfen? Bayılttı.
Ay.
Geberteceğim şimdi vallahi.
Ay, ay Allah'ın cezası. Keşke geberse de hepimiz kurtulsak.
Geriye sayış başladı sevgilim. Bitti bu başkasına çalışma günlerimiz. Kuruyoruz kendi şirketimizi bir aya kadar. Tak! Uluslararası.
Ah Sedat, ah hadi inşallah. Vallahi tahammülümüz kalmadı artık.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle yavrum. Bugün buluşacak mısınız Özgür'le?
Buluşacağız herhalde.
Selam söyle kızım. Ha, villayı falan sorarsa bir aya kadar bitiriyoruz de tak.
Duydun mu kızım? Hadi güle güle, ben de öpüyorum.
Bye bye.
Bye. Ay, ay gırtlaklıyı vereceğim vallahi bunu Sedat.
Az kaldı hayatım. Takma bu kadar tak. Atarsın kapısının önüne. Evet. Aa sen misin canım abicim? Haldeyim canım abicim. Nerede olacağım? <laughs> Şimdi ben de kulaklarını çınlatıyordum canım abicim. Nasıl oralar? Berlin'de misiniz?
Aa, Berlin'e mi gitmişler? Sor bakalım ne zaman dönüyorlarmış.
Yavaş sevgilim. Tak bir kere bir düşürdük canım abicim. Merak etme işler yolunda. Sen devam et canım abicim. Aa sesin çok iyi geliyor canım abicim. Sanki yanımdaymışsın gibi.
Ha, senin sesin de aynen öyle geliyor birader. Geziyoruz eserimizle. Sağ ol, öpüldünüz. Ha, selam var onun da. İçeride çal kapıyı koçum.
Anam bir şey yapmazsın değil mi?
Çal, konuşacağım.
Baş üstüne.
Vatandaşa kelek ha?
Aa ne salak şey senin şu kızın be. Unutmuştur yine bir şeylerini. Kes sesini ulan sen de, Allah'ın cezası. Vallahi fırlatıp atacağım seni ha. Aslı, sen misin kızım?
Benim yenge hürmetler.
Ah, döndünüz mü Yavuz Bey?
Buyurun iyi günler.
Ah,
Döndük yenge. Ne oldu pek şaşırdın?
ah yok canım, şey hoş geldiniz. Biz de şimdi sizin kulağınızı çınlatıyorduk.
Eyvah ne yapacağım ben şimdi ya?
Ya.
Ne tesadüf, biraderle mi?
Ha, evet.
Burada mı kendisi?
Burada burada Sedat. Sedat.
Bana haldeyim demişti.
Ah! <laughs> Tabii halde halde halde.
Yengeciğim izin verirsen görüşelim biraz please.
Buyurun.
Buyurun. Sedat. Sedat. Yok.
Konuşmaya geldim birader. Saklama bir yere, neredesin?
Anam.
Nasılsın prens? Özledim yavrucuğum ha? Birader arıyoruz biraderi, merak etme.
Ah canım, canım, canım özlemiş.
VATANDAŞA kelek mi yapıyorsun yenge? Nerede bu adam?
Ah, ah estağfurullah Yavuz Bey, ne keleği? Buradaydı.
Çıksın o zaman ortaya.
Korktu herhalde.
Ne varmış korkacak? Çık ortaya bir tarafını kırmadan. Erkek gibi. Buradasın anladık. Hasretme vatandaşı. Konuşacağız.
Konuşacağız diyor Sedat.
Alo. Burada mısın? Çık dedim birader. Yakarım. Ah.
Aman Yavuz Bey.
Ah, ah, elinize ne oldu?
Yok şu yenge. Şamatayı verme ortalığı. Birader yakarım saklanma.
Anam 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 ah.
Buradasın ha?
Buradayım canım abicim.
Sedat.
Saklandın karı gibi.
Korkumdan canım abicim.
Korkundan ha? Neden korktun birader? Çık oradan çabuk. Şişirmeden gözünü.
Açık sana Sedat.
Çıktım canım abicim.
VATANDAŞA kelek ha?
Yok öyle bir şey canım abicim.
Yok.
Bak hala konuşuyor.
Çık.
Ne oldu canım abicim bakayım bakayım.
Ah! Git başımdan.
Anam o bir gözüne gelseydi.
İki. Üç. Kahve mi yaptın ibrikçi?
Hazır Cenap abi.
Koy oraya, geliyorum. Oh! Hamlaşmış mı ibrikçi?
Yürü biraz abi.
Yürüyeceğim. Her yere taksiyle gidiyoruz. Yürüyelim.
Ne iyi olur Cenap abi.
Ki... Duydun mu gürültüyü?
Ya neydi o Cenap abi? Bir yerlerde gene cam çerçeve indi.
Kavgasız gün geçmiyor ki bu ülkede. Ya ibrikçi merak ettim, öğren şunu hadi.
Öğrenim Cenap abi. Ben de merak ettim.
Aman dikkat et, Celil filan gelmesin.
Karısı onu eve hapsetmiş Cenap abi, gelemez.
Canım sen yine tedbirli ol. Hadi bakayım. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden.
Cafer?
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Ne oldu böyle yahu, merak ettik.
Sorma. Yavuz Bey elini kırdı.
Elini mi kırdı?
Ha, öfkeyle bir yumruk, tahta korkusundan dolaba saklanmış.
Oo.
Şerefsiz üçkağıtçı.
Hem ne şerefsiz. Adam çık konuşmaya geldim diyor. Bir şey yapmayacağım diyor. Abicim abicim yalak.
Gözüne mi vurdu?
Gözüne.
Oh iyi olmuş.
Gözüne ama tutturamadı ki katil. Olduğu gibi dolabın kapağına.
Çok gürültü var bu apartmanda Sabri Bey. Her gün bir olay.
Var efendim var, haklısınız. Çetelerin elinde kaldık maalesef. Ben de bırakıyorum yöneticiliği, kim yaparsa yapsın. Astım oraya da duyuruyu.
Sıtkıcığım. Ne olmuş canımın içi?
Katil elini kırmış Cenap abi.
Elini mi kırmış?
Ha.
İyi günler.
Maalesef efendim. Şimdi onu söylüyordum ben de Sıtkı Bey'e. Çete bunlar, çete.
Olmaz canım. Güzel güzel konuşup anlaşmak varken tekme yumruk.
Tabanca da var bunlarda efendim. Susturuculu. Böyle böyle her mermisi.
İğrenç. Susurlukta mıyız ibrikçi, bu ne böyle?
Aynen efendim, aynen. Sardılar her tarafı. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Ha Sabriciğim. Ne olacak bu büyük hanımın portresi? Yarım kaldı.
Yapacak bir şey yok efendim. Sıkıldı. Özür dileriz, gelmek istemiyor.
Vah canım vah. Onun kusuruna bakılmaz. Yaşlı yaşlı.
Sana fikrini soran olmadı, konuşma.
Yazık Sabriciğim, siz bilirsiniz ama şu tablo bittiği zaman en az yarım milyar.
Ha? Bu ne be?
Ya.
Kes sesini. Yarım milyar mı dediniz efendim?
En az canımın içi. Yazık. Yarım bırakmayın şunu.
Yazık vallahi. Ben şimdi konuşurum.
Konuş Sabriciğim, bekliyorum. Ha bak. Bir milyar da edebilir.
Aman Allah'ım. Hemen efendim, hemen şimdi konuşacağım. Yazık vallahi yazık. Yarım bırakılır mı böyle bir eser?
<laughs> Parayı duyunca nasıl gidiyor bak domuz. <laughs> İyi günler.
İyi günler Cafer'cim, hadi. Nasıl konuşmam ama ibrikçi?
Hmm. Köpek gibi oldu adam Cenap abi parayı duyunca.
Para Sıtkı'cığım, para. Şu kitabı bastırabilsem. Şimdi iki mısra daha buldum. Dinle. Sana geldim İstanbul. Kavganın gözyaşının içinden. Duy beni. Nasıl?
Muhteşemsin Cenap abi. Şu kitabı bir bitir, Nobel senin.
Bitecek canımın içi, bitecek. Nobel Edebiyat Ödülü benim için o kadar önemli değil. Sen şu Sabriciğimin kayınvalidesinin portresini bitir önce.
Bitireyim de Cenap abi. Kadın yerinde durmuyor ki. Sıkıntılı.
Önemli değil Sıtkı'cığım. At iki fırça. Belki biraz para alırız.
Hmm, ne iyi olur Cenap abi.
O zaman sık dişini ibrikçi. Bak sana ne diyeceğim. Kolay değil para kazanmak. Ne demiş Orhan Veli? Bedava yaşıyoruz şu dünyada, bedava. Hava bedava, su bedava. Bu esmer de Halil Gıda Pazarı'ndan mı alışveriş yapıyor acaba ibrikçi?
Canım kayınvalidem benim. Öpeceğim. Melek o melek.
Ayla, söyle şu kocana. Hatırını kırarım vallahi, öpmesin beni öyle canım.
İçinden gelerek öpüyor ama anneciğim, sevgisinden.
İstemez, öpmesin.
Efendim, şu resminiz bitsin, tarihe geçeceksiniz vallahi. Adam öyle büyük ressammış. Kaçırmayalım bu fırsatı.
Ay evet anneciğim ne olur. İki dakika poz vereceksiniz valla.
Vallahi o kadar. Adam büyük ressam. Sıkılırsanız ben dururum sizin yerinize efendim. Tontoşu da alın kucağınıza isterseniz.
İstersen babamın resmini de alalım anneciğim. Hadi.
Tabii.
İstemez. Gitmem ben bir yere. Çirkin çiziyor benim resmimi o adam.
Ah nasıl olur efendim? İstese de çirkin çizemez böyle dünya güzeli bir kadını.
Ya ya.
Öpeceğim. Vallahi içimden geldi.
Öf gidin başımdan. Ayla sen de bir şey söyle şu kocana.
Seviyor seni anneciğim, seviyor.
İstemem, sevmesin. Vallahi söylemezsen bak baban gelince.
Eyvah eyvah. Yarım milyar biter bitmez diyor adam efendim. Giydirin şunu Allah aşkına. Bir daha böyle fırsat elimize geçmez.
Zorla mı giydireceğim efendim? Aa, istemiyor işte kadın.
Ayla Hanım, adamın imzası yarım milyardan başlıyormuş. Belki de bir milyar. Nereden buluruz bir daha böyle bir ressamı? Ha, gezelim isterseniz biraz efendim. Hadi kalkın giyinin.
Hadi nereye götüreceksin?
Nereye isterseniz efendim. Kanlıca yoğurt yemeye, küçük suda mısır. Hadi giyinin.
Hadi anneciğim yaşa.
Küçük suya gidelim bari.
Melek melek vallahi. Siz de aynı elbiseleri giydirin efendim. Doğru küçük suya.
Hadi.
Satış matış yaptığınız yok. Sabahtan akşama kadar başıboş hergeli gibi orada burada geziyorsunuz. Alırım o kamyoneti elinizden. Tutarım iki adam.
Al baba. Biz de işimize bakarız.
Ne işiymiş o?
Bir kahvehane açalım diyoruz baba.
Hı, tamam bulmuşlar işte işlerini. Tam onlara göre.
Sen karışma sultanım.
Babamızla konuşuyoruz biz burada.
Öyle ukala ukala konuşmayın annenizle, kırarım boynuzunuzu mübarek gün.
Ne annesi baba? Oo, bizim annemiz ölmüş.
Bırak be Allah aşkına Halil Bey. Ne ağız eskitiyorsun onlara? Anaları olacağıma taş olayım daha iyi.
Kahvehane açacaksınız ha?
Açacağız baba. Delikanlı adamız.
Olmuyor böyle senin yanında üç kuruşa.
Çalışıyorsan kendi işinde çalışıyorsun iblis. Benim kazancım kimin kazancı? Üç kuruşa çalışıyormuş. İşçi sanki.
İşçiyiz tabii baba. Neyiz biz? Burada patron Sultan Hanım. Malı o götürüyor.
Helal olsun be.
Ne dedin? Kaldırma beni yerimden mübarek gün, kırarım boynuzunu iblis.
Bırak be Halil Bey. Ne üzüyorsun boşuna kendini? Açsınlar ne açacaklarsa da alsınlar boylarının ölçüsünü. Serseriler.
Kahvecilikte iş var Halil Bey. Ben bile düşünüyorum vallahi.
Hmm, bunun da arpası fazla geldi. Git o zaman hadi durma sen de git hadi.
Sen mi ayartıyorsun yoksa bu çocukları iblis?
Bu Halil Bey bu. O ne yere bakan yürek yakan o. Hep bu sokuyor o münafık fikirleri onların kafasına.
Hissen kadar konuşsan iblis, kırarım boynuzunu. Heh.
Hah, geliyor yengeç.
Bulaşma abi, atla.
Merhaba.
Merhaba.
İşe mi bu saatte?
İşe.
Ne bu surat aslanım, tövbe. Size de bir şey sormaya gelmiyor.
Babama kafamız bozuk Hüseyin abi.
Hayrola, ne oldu yine?
Anlatır. Ters ters konuşuyor.
Oruç aslanım, oruç. Yaşlı, gitmeyin üstüne fazla. Anlayış gösterin siz de biraz. Allah Allah. Kolay gelsin. Nasılsın enişte?
Eh, nasıl olalım? Çok şükür.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne bu senin oğlanlardaki havalar böyle enişte?
Aman havaları bassın. Kızdırdılar adamı gene.
Vay eniştem, öpeyim.
Sağ ol.
Kızdırılır mı böyle mübarek adam? Ne oldu hayrola?
Kahvehane açacakmış iblisler.
Ha? Kahve mi? O işte iyi para var enişte, bırak açsınlar vallahi.
Ben de öyle dedim abi. Dinlemiyor ki. Gitsinler başımızdan defolup.
Bırak enişte açsınlar. Becerir onlar o işi. Hıh. Ne oluyor Yusuf Efendi? Ne bu sıra? Bir selam yok mu?
Merhaba.
O da gidiyor abi. O da girdi havalara.
Defolup gitsin. Asıl yılanın başı bu. Hain.
Sinirlenme enişte, değmez. İş getirdim sana.
İş mi?
Büyük iş enişte. Bak komisyonumu isterim. Yüzde on.
<laughs> Veririz, söyle.
İftar çadırlarına mal vereceğiz. Otuz Ramazan.
He, verelim, güzel. Ne zaman?
Hemen başlıyoruz enişte. Dört belediye elimizde. İki telefonla iş bitecek. Pirinç, fasulye, mercimek.
He, aferin. Kimseye bir şey verecek miyiz başka?
E, vereceğiz artık belediyelere de birkaç kuruş canım. Makbuzsuz. Yardım fonu.
Ha.
Bir kızın gözlerine böyle dik dik bakarsan hamile kalıyormuş tertip kesin.
Kim söyledi?
İbrahim abi çırağı Ekrem.
Ben Dilek'in gözlerine çok dik baktım tertip.
Kalmıştır o zaman.
Yavaş konuş, babam duymasın.
Uyuyor.
He, ne oldu? Kim uyuyor?
Uyu babacığım uyu. Öyle tatlı tatlı.
Ne konuşuyorsunuz siz öyle gizli gizli?
Gizli değil babacığım. Hamilelik falan.
He? Hamilelik mi dedin?
Normal babacığım. Kızlara öyle bir bakıyoruz dik dik.
Ee, ne oluyormuş o zaman?
Hamile kalıyorlar babacığım, ne güzel. Öyle şişmeye başlıyor karnı.
Siz konuşacak başka şey bulamadınız mı mübarek gün? Kim söyledi bunu?
Tertip babacığım.
Senin başka derdin kalmadı mı Dumkov?
Vallahi o söyledi amca.
Sus, yemin etme. Mübarek gün patlatırım ben seni.
Patlat baba. O söyledi. Şimdi üstüme atıyor adi. Baktım işte, ne olacak? Dilek de hamile.
Hamile mi Dilek? Sen mi öğretiyorsun buna böyle şeyleri Dumkov?
Ekmek çarpsın o bana öğretiyor amca.
Ben şimdi ikinizi de eşek sudan gelene kadar dövmezsem eğer.
Aa! O yolda hadi.
Buraya gel.
Gelmem baba, döveceksin.
Döveceğim, gel.
Bana ne? Sevgilim orada hamile hamile beni bekliyor. Onu döv.
Kızı hamile bıraktı gözünün içine baka baka amca. Benim bir suçum yok.
Hala konuşuyor sapık sapık.